Muğla'nın Kavaklıdere ilçesinde yer alan Hyllarima Antik Kenti, yürütülen kazı çalışmalarıyla kültürel miras turizmine kazandırılmaya devam ediyor. Muğla'nın Derebağ Mahallesi'nde yer alan ve klasik, Helenistik ile Roma dönemlerine ait izler taşıyan Hyllarima Antik Kenti, özellikle yaklaşık 2 kilometre uzunluğundaki etkileyici surlarıyla dikkat çekiyor. Yapılacak koruma ve restorasyon çalışmalarıyla bu tarihi savunma yapıları hem korunacak hem de ziyaretçilerin keşfine açılacak. Savunma mimarisi gün yüzüne çıkıyor. Kazı çalışmalarını yürüten Profesör Doktor Bekir Özer, antik kentin konumu itibarıyla Anadolu içlerinden ve kıyı bölgelerinden gelen tehditlere karşı tarih boyunca önemli bir savunma merkezi olduğunu vurguladı. Hitit döneminden itibaren bu ihtiyacın izlenebildiğini belirten Özer, MÖ 4. yüzyılda Asartepe'den şu anki yerine taşınan kent, yüksek surlarla çevrilerek güvenli bir yaşam alanı oluşturulmuş. Şimdiye kadar yapılan kazılar, sur yapım faaliyetlerinin milattan önce 3. yüzyıl başlarına kadar sürdüğünü gösteriyor, diye konuştu. Doğu bölümündeki bazı sur kalıntılarının yer yer 4-5 metre yüksekliğe ulaştığını belirten Özer, bu duvarların kulelerle desteklenerek sağlamlaştırıldığını ve büyük ölçüde iyi korunduğunu ifade etti. Kent surlarına hayat verilecek. Yaklaşık 2 kilometreyi bulan sur uzunluğunun ilerleyen kazılarla daha da netleşebileceğini söyleyen Profesör Doktor Özer, surlarda kullanılan taşların bölgesel kaynaklara göre değişiklik gösterdiğini kaydetti. Mermer ocaklarına yakın alanlarda mermer blokların, daha uzak bölgelerde ise çevre taşlarının kullanıldığını belirten Özer, bu çeşitliliğin Hillarima'ya özgün bir karakter kazandırdığını dile getirdi. Ayrıca bazı taş ocaklarının zamanla yerleşim alanı ve atölye gibi işlevler üstlendiğini de ekledi. Özer, restorasyon sürecinde bazı kule ve sur bölümlerinin ayağa kaldırılacağını, bazı alanların ise mevcut haliyle korunarak ziyaretçilerin hayal gücüne bırakılacağını söyledi. Antik kentin sokakları zamana direniyor. Hillarima'nın dikkat çeken başka bir yönü ise henüz gün yüzüne çıkarılmadan bile seçilebilen Helenistik ve Roma dönemine ait özgün sokak planları. Bu taş döşeli yollar kentin geçmişteki şehircilik anlayışına ve mimari estetiğine ışık tutuyor. Yapılacak çalışmalarla birlikte Hyllarima Antik Kenti, tiyatrosu, meclis binası, agorası ve güçlü savunma yapılarıyla önemli bir kültürel rota haline gelmeye hazırlanıyor.